Lay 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 la lay. Lay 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 la lay la lay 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 la lay. Lay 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 la lay la lay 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 la lay. Lay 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 la lay la lay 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 la lay. Lay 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 la lay. Seviyorum seni, üçlüyü sarar gibi özlüyorum seni. Bıraktığım şeker gibi, önümde barzuka, yanında 70'lik vodka, kafam trilyon, dön bana geri. Unutamıyorum nazlı yarim seni, kafası piç olmuş müptezeller gibi, öyle bağlanmışım eroine düşer gibi, hasretin çekilmiyor, dön bana geri. Lay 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 lay. Lay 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 la lay la lay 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 la lay. Lay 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 la lay la lay la lay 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 la lay. Lay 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 la lay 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 la lay. Lay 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 la lay. Seni seviyorum, anla artık beni, yüreğim darda, gönlüm istiyor seni, yokluğun öyle zor, perişan etti beni, sayende oldum ben bir deli. Salladım şekeri başladım gibi, kafam trilyon, harman kalmış gibi halisi geliyor. Gözlerimin önüne tersliyorsun beni, siktir çeker gibi. Tersliyorsun beni, siktir çeker gibi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Canım sevdiğim, sensizlik öyle zor ki, bitir bu hasreti, bana dön bak geri. Haymanlı Fero'yu piç eder gibi, sevgine muhtaç ettin sen beni. Salladım şekeri başladım gibi, kafam trilyon, harman kalmış gibi halisi geliyor. Gözlerimin önüne tersliyorsun beni, siktir çeker gibi. Tersliyorsun beni, siktir çeker gibi.